Umarım beklediğimize değer. WatchMojo Türkiye'ye hoş geldiniz. Ben Çağrı. Bugün Rockstar'ın G T A altıda mutlaka düzeltmesi gereken on şeyini sıralayacağız. Bu listede Grand Theft Auto'nun piyasaya sürülmesinden önce düzeltilmesi gereken birkaç özelliğine ve mekaniğine göz atacağız.
We get one picture of, of her of her hairy legs or her aging muff, and we are in the money, man. In the money, bro. Come on. Come on, man.
on numara. Daha iyi ve akışkan bir sürüş. Sizi haritada her bir yöne götüren bir oyunda maalesef G T A çok daha iyi bir sürüş fiziği yapamadı. G T A dörtte çarpışmadan bir yere gitmek imkansızdı. G T A beşe gelince oyuncular araçların çok havada olduğunu ve daha fazla yere basması gerektiğini düşünüyordu. G T A Online'da sürüşteki istatistikleriniz en üst düzeye çıkarıldığında bile sanki karton bir kutuyu buz üstünde tutmaya çalışıyormuşuz hissi vardı. Çarpışmalar bazen eğlenceli olabilir ama sürekli olunca tadımız kaçıyordu. dokuz numara. Sinir bozucu bildirimler. Bazı oyunlar bizi bir olay hakkında bilgilendirmek ister. Öte yandan G T A Online dırdır eden biri gibi. Yok şu oldu, yok bu oldu. Oyun size neler olup bittiğini anlatmak için yanıp tutuşuyor sanki. Daha da kötüsü aynı bildirimleri her oturum açtığınızda ya da bir görevi tamamladığınızda tekrar almaya başlıyorsunuz. Hayır Tony, sattığın hiçbir şeyi istemiyorum, tamam mı? Ve maalesef onları kapatmanın hiçbir yolu yok. sekiz numara. Daha fazla görev çeşitliliği.
With a window like this, we should be able to strip the joint. Come on.
one twenty remaining.
Who made this shit so small? Keep moving!
Rockstar ürettiği oyunlarda bize gerçekten muhteşem görevler verdi. Ancak G T A söz konusu olduğunda genellikle aynı şeyleri defalarca yapıyormuşuz gibi geliyor. Elbette bir sürü marketi soyabiliriz ama ne için? Birkaç bin dolar için mi? Neden sıkı güvenliği olan bir milyonerin evini ya da paha biçilmez eserlerin ya da fosillerin olduğu müzeleri soymuyoruz?
Sheriff's here. We never could have beaten that response. There's other ways of beating it.
Halihazırda sunulanların çoğu sadece ateş etmek, araç kullanmak veya bizi birkaç saat meşgul edecek kadar yeterli malzeme vermekle alakalı. En azından marketlerin adını ve düzenlerini falan değiştirin. Belki yeni bir şey yapıyormuşuz hissi alırız.
Let's see how high we can go. Let's go, let's go!
yedi numara Çevre çeşitliliği.
Yeah, yeah, I know. That's why I'm getting changed. Wow, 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 getting changed? What have, what have you turned into?
Liberty City ve Los Santos gibi ortamlarda hasara yol açmanın keyfini çıkardığımız kadar G T A serisi ortam çeşitliliğinden muzdarip. G T A beş bunu dağlık alanları ve çölleri ekleyerek biraz düzeltmeye çalışsa da zamanımızın çoğunu ilgi çekici yerlerin yoğunluğundan dolayı şehirlerde geçirdik.
Music to my ears, between the music. Commercials, baby.
Oyunun çoğunu başka yerlerde geçirirken bir ev ya da atari salonu almanın hiçbir anlamı yok. Red Dead Redemption iki makul mesafelerde daha çok kasaba şehri dahil ederek ortamlarını fazla fazla sunmuştu. G T A altı da bu iyileştirmeleri uygulayabilir. altı numara Görev kontrol denetimi.
That's a nine millimeter semi-automatic pushed against your skull. Don't look around. Take me where you're going.
Diğer tüm modern açık dünya oyunlarına kıyasla Rockstar size her adımda ne yapmanız gerektiğini söylüyor. Çok senaryolu görevlerde buna ısrar eden tek şirket. iki bin bir yılında yayınladıkları G T A üçten beri bu formattan sapmıyorlar. Peki şu anda durum ne? Şu anda rakiplerine göre çok demodeler. Red Dead Redemption ikinin yayınlanmasından bir yıl önce The Legend of Zelda'da doğrusal olmayan keşiflere öncelik verildi ve bu açık dünya misyon tasarımını yeniden yazdı. Bundan önce Hideo Kojima'nın Metal Gear Solid beşi oyuncuların bir görevi tamamlamak için en iyi seçeneğin ne olduğuna karar vermelerine izin veren çeşitli varyasyonlara izin vermişti.
Clean it up.
Rockstar öncül olabilir ancak artık görev kitapçığını güncellemeli.
Your choice. No, I will not give you one cent.
beş numara Silah Oyunları.
Now, who have I left out?
Silah oyunlarına gelince G T A beş seri için geriye gidiş demekti. Vice City ve G T A üçün ihtişamlı günlerinden bu yana oynamadığınızı varsayarsanız G T A beş daha gerçekçi bir silah motorunu hedeflemişti. Ancak oyuncu deneyimini hiçe saymıştı. Aim noktası mermilerinizin nereye gideceğini göstermiyordu. Atışlarınızın çok hassas olması gerektiğini hissederdiniz. Mesela The Last of Us çok daha hissiyatlı bir ateş etme mekanizmasına sahip. G T A beş gereksiz minimalist ve detaylarda boğuluyor.
Come on! Come on!
dört numara Sıkıcı ilerleme.
Bazı oyuncuların bunu sevdiğini biliyoruz ancak G T A Online ve Red Dead Online'ın çok zor olması aptalca. İstediğiniz şeyi elde etmek için sadece yeterli paradan tasarruf etmek zorunda değilsiniz. Bir de devreye level seçeneği giriyor. Bu öğelerin çoğu benzersiz bir özellik ya da yükseltme bile sunmuyor. Hal böyle olunca bu kadar kastırmak anlamsız. üç numara. Abartılı animasyonlar. Rockstar'ın gerçekçilik için çabası çok da iyi sonuç vermemişti. Bir şeyleri gerçekçi yapmak isteyebilirsiniz ancak Red Dead Redemption iki gibi bir oyundaki çok fazla tekrarlar bu animasyonları sıkıcı kılıyor. Arthur'un bir eşyayı alması için sekiz saniye beklememize gerek yok. Evet, animasyon ekibiniz harika olabilir ama basit işlemler için bu kadar uğraşmaya gerek yok gibi. Zamanımız boşa gidiyor.
Nice. Well, thank God. Come on.
iki numara. Kontroller. Grand Theft Auto beş ve Red Dead Redemption iki belki de en çok satan oyunlardan ikisi olabilir. Ancak zaman geçtikçe kontrolleri giderek arkaik bir hale geldi. Karakterleri kontrol etmek bozuk bir tankı sürmeye eşdeğer. Riskli, kesin sonuç vermiyor ve ağır. Sadece geri dönmek istiyorsan karakterin geri dönecek ancak önce biraz ileri gitmek zorundasın. Nişan alma, en azından otomatik nişan alma özelliğini devre dışı bırakanlar için iyi düzeyde değil. Bazı kontrol problemleri can sıkıyor ve bunların kesinlikle düzeltilmesi şart. Birinci sıraya geçmeden önce bizi takip etmeyi unutmayın ve zil butonuna mutlaka tıklayın. Haydi bir numaraya geçelim. Bir numara, lanet olası koşma tuşu. Bu belki de Rockstar oyunlarındaki en büyük saçmalık. Neden sürekli bir koşma tuşuna basmak zorundayız? Bundan daha net ne isteyebiliriz ki? Böyle bir oyunda koşmak isteriz değil mi?
We got a wild one here.
Diğer oyunlar göz önüne alındığında bir düğmeye basılı tutmanız, bir analog çubuğu iki kez itmeniz veya R üç ile L üçe aynı anda tıklamanız yeterlidir. G T A ve Red Dead modası geçmiş gibi görünüyor. Bunu bir perspektife oturtmak için Lego oyunlarının otomatik çalışması süper bir örnek. Otomatik koş. Lego oyunları Grand Theft Auto ve Red Dead Redemption ikiden daha iyi bir çalışma sistemine sahip.
Sizce bu listeye başka neler eklenebilir? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın ve WatchMojo Türkiye'yi hemen takip edin.